Yine vatandaşlarımızın hizmetine sunmuş olacağız. Köprümüzü Mudanya Bursa istikametinden itibaren beş şeritli olarak planladık. Mevcut gidiş geliş olan, şu anki gidiş geliş olarak gördüğünüz şeritler de sadece Mudanya'ya gidiş olarak kullanılacak. Bunun yanında yeni yapacağımız beş şeritli yol tamamen kent merkezine giden ve trafiği rahatlatacak olan bir anlayışla çözülmüş oldu. Yol düzenlemelerimizle birlikte köprünün her iki tarafında da diğer yollarla birlikte entegre olacak ve trafiği büyük ölçüde bu bölgede rahatlatmış olacağız. Tabii bunun yanında planlamalarımızda da şunlara dikkat ediyoruz. Özellikle Büyükşehir Belediyesi olarak okulların yoğun olduğu bir bölge Bademli bölgesi. Ve insanlarımız artık çocuklarını araçlarıyla, kendi araçlarıyla okullara götürüp getirdikleri için bu bölgede yoğun bir trafiğin olduğunu biliyoruz. Onun için bundan böyle bu tür yanlışlıklara da Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak izin vermeyeceğimizi bir, de, bir kez daha altını çiziyorum. Yani ihtiyaç neredeyse, eğer özel okul ihtiyacı varsa kentin başka noktalarında, trafiğiyle ulaşımı da düşünerek bunları planlamak ve bunları planlayarak gelecek kuşaklara aktarmak gibi bir sorumluluğa sahibiz. Onun için de bir bölü yüz binlik planda özellikle bu konuyu arkadaşlarımız yoğun biçimde çalışıyorlar ve önümüzdeki süreçte de bir bölü yüz binlik planla birlikte Bursa'nın geleceğini ve Bursa'nın anayasası dediğimiz, kent anayasası dediğimiz o planı inşa ederek, o planı ortaya koyarak da Bursa'nın geleceğini hep birlikte belirlemiş olacağız. Değerli arkadaşlarım, tabii ki mevcut yol geometrisi gerçekten bizim için son derece önemli. Yıllardır bu bölgede yaşanan ulaşım sorununu önemli ölçüde ortadan kaldıracağımız bir çalışmayı bugün itibariyle temelini atmış oluyoruz. Her ne kadar müteahhitimize teşekkür ediyoruz. Bir müddet içerisinde başlamışsa da ama hızlı bir şekilde tamamlayarak yaklaşık yan yollarla birlikte en fazla on ay içerisinde burada bu hizmetin tamamını ortaya koymuş ve bu bölge insanına sunmuş olacağız. Değerli dostlarım, değerli hemşerilerim, bir noktayı da özellikle vurgulamak istiyorum.
Burada bir tarihi köprümüz de mevcut. Hepimizin bildiği gibi. Cumhuriyet döneminin o kısmında, Cumhuriyet döneminde inşa edilen ilk kemerli köprülerden biri olması sebebiyle de bunu da koruma altına aldık. Çünkü bizim için bir kültürel mirastır. Bu kültürel mirası korumak da bizim sorumluluğumuzdur. Biz de bu mirasa zarar vermeden, ona saygı duyarak ve korunmasına özen göstererek de bu projeyi o şekilde hayata geçiriyoruz. Bu süreçte özellikle Karayolları Genel Müdürlüğü ile yapmış olduğumuz ortak çalışmadan dolayı da ben kendilerine teşekkür ediyorum. Ve ekiplerimiz hep birlikte bu köprünün kurtarılması, aynı şekilde D S İ ile de ortak projeler yaparak ve onlarla bir araya gelerek en doğruyu bu şekilde belirleyerek bu hizmeti sunmaya özen göstermiştir. Ben tüm çalışma arkadaşlarıma, D S İ'deki arkadaşlarımıza da, katkı sunan arkadaşlarımıza da, karayollarındaki arkadaşlarımıza da ben kentimiz adına teşekkür ediyorum. Tabii ki yol güvenliği ve altyapı son derece önemli. Tamamı değerlendirilerek ortaya konan bir proje olmuştur. Ortak akıl ve işbirliğiyle yıllardır ertelenen ve bir türlü çözüm bulunamayan bir sorunu da inşallah birazdan temelini atıp on ay gibi bir sürede ki müteahhitimizden biraz daha geri çekmesini de talep edeceğiz bunu. Daha kısa sürede bitirmesini isteyeceğiz. Böylece bu soruna da neşter vurmuş oluyoruz. Çünkü trafiği biz mühendislik gözüyle bilimsel yöntemlerle çözmenin doğru olduğuna inananlardanız. Onun için özellikle bilim insanlarının ürettiği değerleri, mühendislik çözümlerini dikkate alarak bu projeleri yaşama geçiriyoruz ve geçirmeye de devam ediyoruz. Değerli hemşehrilerim, tabii ki göreve gelirken daha ulaşılabilir bir Bursa sözü vermiştik. İşte bugün, bugüne kadar birçok yerde hem yeni yolların açılması, yeni yolların yapılması ve var olan yolların iyileştirilmesi konusunda inanılmaz işler yaptık. Ben arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Ama bugün burada yapmış olduğumuz ve birazdan temelini atacağımız bu hizmet hakikaten bu bölgenin de farklılaşmasına ve bu bölgenin de sorununun bitmesine de sebebiyet verecektir. Onun için önemsediğimiz bir proje ve birçok yolda aynı şekilde yeni yolların açılması, kentsel dönüşümle birlikte özellikle kentin içerisinde yeni yolların da açılmasına arkadaşlarımız büyük bir titizlikle şu anda de- çalışmalarına devam ediyorlar. Bunları niçin anlatıyorum? Bunları biz bilime inanan ve projelerini önemli ölçüde bilimle birlikte ve bu işi bilen yetkin insanlarla birlikte üreten, aynı zamanda uygulamaya ondan sonra geçen bir anlayışa sahibiz. Doğru çözümleri üretmek için bilim insanlarının katılımcılığın önemli olduğunu bir kez daha vurgulamak istiyorum. Tabii ki trafik kentimizin en önemli sorunlarından bir tanesi. Bu konuda kararlılıkla çalıştığımızı, trafik sorununu aza indirme konusunda yoğun bir çaba gösterdiğimizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugün burada temelini attığımız bu köprü ve yol çalışması aynı zamanda bu bölgede oluşan zaman zaman trafik kazalarının da sona ermesi anlamına gelmektedir. Bir başka deyişle bu projeler özellikle sadece bir mühendislik çalışması değil tabii ki, aynı zamanda kentli hakkının ve güvenliğinin de önemli bir parçası oluyor. Bu proje doğayı gözeten, altyapı ve çevre düzenlemelerinin de birlikte ve bütüncül bir anlayışla planlandığı çok önemli bir projedir. Bu vesileyle projede emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma, mühendislerimize, yüklenici firmamıza ve teknik kadromuza huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Temelini attığımız köprümüz ve yollarımız kentimize, bölgemize hayırlı olsun. Kazasız, belasız, sağlıkla tamamlanması en büyük dileğimizdir. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Konuşmasını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili ve İstanbul Milletvekili Sayın Gökhan Günaydın'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Vekilim.
Evet, çok teşekkür ederim. Sevgili milletvekili arkadaşım, sevgili il başkanımız, değerli Büyükşehir Belediye Başkanım ve ilçe belediye başkanlarımız, örgütümüzün çok kıymetli yöneticileri, bürokrat arkadaşlarım, sevgili muhtar kardeşlerim, sivil toplum kuruluşlarının, demokratik kitle örgütlerinin değerli yöneticileri, basınımızın sevgili emekçileri, hepinizi Bursa'da beraber olmaktan duyduğum mutlulukla, sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum.
Bugün demokrasinin beşiği olan yerel yönetimlerin halka en yakın hizmet birimi olmasının en somut örneğini görüyoruz. Evet, Mudanya Türkiye'nin en önemli turizm kentlerinden bir tanesi. Bursa memleketin hem sanayi açısından hem tarım hem turizm açısından en önemli, öne çıkan kentlerinden bir tanesi ve burada yurttaş belirli bölgelerde trafik sıkışıklığından şikayet ediyor. Aslında Bursa bir kent ihanetinin yıllarca açık hava müzeliğini yaptı. Bunu hep beraber burada saptamak zorundayız. Tarihin ve yeşilin en büyük kenti, en güzel kenti yıllarca kötü imar uygulamalarına somut örneklik yaptı. Ve elbette burada bizim Bozbey Başkanımızı ilçe belediye başkanlığından bu yana şehir plancılığının en güzel örneklerini veren, çevreyle ve doğayla uyumlu bir kent planlamasının e, mimarı olarak da selamlamak istiyorum ve başarılarının da devamını diliyorum. Değerli arkadaşlar, e, burada güzel bir açılıştayız ama memleketle ilgili bazı gerçekleri de konuşmak durumundayız. Dün Adıyaman Belediye Başkanımız sevgili Abdurrahman Tutdere, beş Temmuz'da sabah operasyonlarıyla gözaltına alınan, üç gün boyunca Vatan Emniyet'te tutulan, sonra sulh ceza hakimliğinden ev hapsiyle cezalandırılarak çıkan, evinde elektronik kelepçeyle tutulan Abdurrahman Tutdere, dün itibarıyla önce adli kontrolü kaldırıldı, sonra da görevine iade edildi. beş Temmuz'da başlayan serüven beş Ağustos'ta sona erdi. Ben şimdi soruyorum, bu bir ay içerisinde ne oldu ki? Abdurrahman Tutdere bizim tanıdığımız dostumuz, arkadaşımız. Beraber milletvekilliği yaptık. Adıyaman'da depremde sağcı solcu demeden herkesin yanında oldu, milletin yanında oldu ve o sevgiyle belediye başkanı seçildi. Ne oldu ki bir sabah gözaltına aldınız, evinden operasyonla aldınız, onu teşhir ettiniz ve bir ay sonra pardon dediniz, görevine iade ettiniz. Elbette bu adaletin geç de olsa tecelli etmesi açısından yararlıdır. Ama diğer taraftan akıllara şu soruyu getiriyor. on yedi belediye başkanımız şu anda tutuklu. on yedi belediye başkanımız şu anda hücrelerinden belki de bu töreni izliyorlar. Hangisi hak etti bunu? Hangisinin böyle bir muameleyi yapmak için geride bıraktığı bir yanlışı var?
Arkadaşlar, yerel seçimler bu memlekette bin dokuz yüz otuzlardan beri yapılıyor. Vatandaşın rızasını kazanan belediye başkanı seçilir. İyi hizmet ederse belediye başkanlığına devam eder. İyi hizmet etmezse yerine bir başkası gelir. Hakem millettir. Siyaset bu doğru arenada yapılır. Eğer siz sandığın yerini araçsallaştırmış yargı ve onun operasyonlarına terk ederseniz bu memlekete hayır gelmez. Bu memleket adalet bekliyor. Bu memleket devlet ciddiyeti bekliyor. Ve ben de şunu söylemek istiyorum ki merkezi hükümetiyle, yerel yönetimiyle Türkiye bir bütün halinde vatandaşın iradesi doğrultusunda çalışmak, uyumlu çalışmak ve hizmet üretmek zorundadır. seksen altı milyon vatandaşımız bizden kavga değil, hizmet bekliyor. Kızgın suratlar değil, güler yüzler bekliyor. Açık görüşler ve vatandaşı kapsayıcı, kuşatıcı bir anlayış bekliyor. Ben umuyor ve diliyorum ki Türkiye içinde bulunduğu bu yanlışlardan bir an evvel döner ve yeniden demokrasinin, adaletin ve güler yüzün egemen olduğu bir memlekete dönüşürüz. Mudanya Belediye Başkanımız burada, Bursa Belediye Başkanımız, diğer ilçe belediye başkanlarımız. Ben Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımızın bütün engellemelere rağmen, içinde bulunduğu zor iktisadi koşullara rağmen hizmet üretmedeki azmini, güler yüzünü, vatandaşı ayırmayan kararlılığını ve yerel yönetimlerdeki ustalığını buradan bir kere daha selamlamak ve kendisine teşekkür etmek istiyorum. Halkla beraber halk için çalışmaya devam edeceğiz. Biz en son seçimde bize kim oy verdi, kim oy vermedi çoktan unuttuk. Biz karşımızda seksen altı milyon vatandaşımızı görüyoruz. Onları ayrımsız seviyoruz ve onlara ayrımsız bu hizmeti götürme konusunda da kararlılığımızın önüne hiç kimse geçemez. Ben bu düşüncelerle bu güzel günde Osmanlı'dan bu yana memleketin en önemli kentlerinden biri de Bursa'da beraber olmaktan duyduğum memnuniyetle hepinizi en içten dostlukla, sevgiyle, saygıyla selamlıyor ve yapılan hizmetin hayırlı olmasını diliyorum. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Grup Başkan Vekilimize ve, ve tüm protokol üyelerimize, Sayın Başkanımız Mustafa Bozbey, Sayın Milletvekilimiz, Sayın Bakanımız Turan Tayan, Sayın Hasan Öztürk, Sayın Mudanya Belediye Başkanımız Deniz Dalgıç, tüm bürokratlarımız, tüm genel sekreter yardımcılarımız, ilçe belediye başkanlarımız, e, daire başkanlarımız, şube müdürlerimiz, protokol üyelerimizin hepsini buton masasına davet ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz.
Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Bu kutlu gün bizim, zafer düğün bizim. Görüyoruz arkadaşlar, darbeler, savaşlar, sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanın cesarete, pencerimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun beni, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Sensin yolun Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Yürüyoruz arkadaşlar, bu yolda dik yamaçlar, zor ne bilmeyiz, biz pes etmeyiz. Yürüyoruz arkadaşlar, ufukta bir amaç var, yerde gökteyiz, yaşanlı milletiz. Düşmanın cesarete, pencerimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun beni, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Sensin yolu Cumhuriyet, parla, parla, parla yüz yaşındasın.
Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Bu kutlu gün bizim, zafer düğün bizim. Görüyoruz arkadaşlar, darbeler, savaşlar, sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda.